Arkadaşlar daha demin videoyu başlatmıştım ama fail olmuş. Onu ama yayınlamayacağım. Yanımda Apo var. Kamera açamam çünkü kasıyor birazcık. Bir de elim gözüküyor zaten. Bir anlamı kalmaz. Bu arada kanala abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. 13 kişi kalmış ama. Apo. Senin ben.
Kanka şurada Doblo var.
Doblo mu? Enişte Doblo'yu sattın mı? <laughs> İşte. Enerji patlatacağım ben. Arkadaşlar dediğim gibi videoya like atmayı ve abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İnşallah yorumlar açık kalır. <laughs> Of kebap ke. Burayı keselim ki. İşte. Arkadaşlar video kısa olmasın diye açtım. Geriye.
Kanka.
Adam yok, tövbe tövbe.
Yukarıya kadar geldik.
Git git biraz daha ananı satayım. Tövbe tövbe. Oğlum annemi niye satıyorum ben? Tövbe estağfurullah.
Abi planör.
Onu alırsan seninle küserim.
Onu alacağım. Sen arkama bin sen. Kanka sürmeyi biliyorum, dur.
Ben de biliyorum.
Kanka ben süreceğim.
Ha, ama ben de biliyorum. Fazla da kötü bilmiyorum arkadaşlar. Planör süreceğiz.
Lütfen çık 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 çık. Tamam çık çık.
Ananı satayım. Tövbe estağfurullah, gidiyoruz. Kanka.
Kanka var ya.
Sonunda kurtulduk. Arkadaşlar son anda kurtulma challenge yapıyoruz. Büyük bir ihtimal.
Ağzına burnunu kurtuldu yani.
Bir şey değil mi kanka? Ben hileyim. Bu ne? Bu nasıl bir sürüş? Ananı satayım.
Kanka bu ne?
Bize bak, bize bak.
Al. <laughs> Arkadaşlar güzel sürdüm bence. Bence güzeldi ya.
Kanka sağ sağ bana sal.
Nasıl çıkıyoruz oğlum biz bundan ha? Sür kanka. Fazla heyecan yaptım. <laughs> Arkadaşlar şimdi Apoş'un sürüşünü görüyoruz. Kesin öleceğiz ama <laughs> bu maç. <laughs> Allah rahmet eylesin şimdi de. Kesin bak. Oğlum hadi kalkışı yap. Yaptın mı? Ha iyi tamam. Ağaca çakılacağız. Salak! Lan manyak! Ağaca çarptı bizi.
Gidiyoruz.
İşte gidiyoruz. Apo sürmeyi bilmiyor arkadaşlar. Sakın maçta denk gelirseniz Apo'yla sakın planör sürdürmeyin. Gel militariye sür. Ananı s**eyim. Öldüm. Arkadaşlar ya elim değiyor. Ananı satayım. Kesin öldüm. Öldürmedi lan. Teşekkür. Anam! Ben oyunu biliyor muyum da bana TP verdin Apo. Ama kafasına bayağı sıktım ha. Onun kafası GG bu arada. Onda kask diye bir şey kalmadı bence.
Kanka arkadan geliyor, arkadan geldi. Arkadan. İyi. Kanka iyileşin. Şut.
Arkadaşlar bu maç kesin öldük. <laughs> Garanti.
Planörüm ya.
Ananı satayım. Adamlar beni lacivert etti kanka.
Arkadaşlar gülmek garanti. Gülmekten sıçacağım. Tövbe tövbe tövbe. Kan aldılar Ahmet. Arkadaşlar şimdi benim telefon var. Ama kötü oynuyorum. Yani pro oynayacağım diye bir şey yok. Ben bu hayata eğlencesine geldim. YouTube'a da. Ne göstereceğim?
Söyleyeceğim bir şey.
Söyleyeceğim bir şey mi? 25 artı mı? Ben 77 artı aldım.
Kanka yok yok.
Lan bir artı da alamadın mı? Seviye atlayacağım. Seviye atladım. <laughs> Yok böyle bir şey ya.
Seva.
Şans. Kamerayı açacağım.
Kanka kamerayı aç ve sonlandır videoyu.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Yanımda Apoke var. Pompake var. <laughs> Yatakta Pompake.
Kanka bak şimdi. Kanka şimdi böyle yaptığın zaman videoyu kapatacaksın, tamam.
Dur. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Bay bay.